Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size güzel çıtı pıtı harika bir model paylaşacağım. Çok kolay, gösterişli, her türlü örgülerinize yakışacak, gidecek bir güzel model. Evet, özellikle bebek örgülerine, battaniyelere, berelere, atkılarda harika olacak güzel bir model. Evet, modelimiz iki ilmekten oluşuyor. Arkası bu şekilde. Ben 3,5 numara şiş ile çalıştım. Orta kalınlıkta bir ip. Siz istediğiniz iple, şişle çalışabilirsiniz. Yine 3,5 numara şiş ile çalışacağım. Evet, örgümüze, tarifimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, örgümüze geçmeden belirtmek istiyorum. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Evet, şimdi detaylı anlatımıza geçelim inşallah. Evet, ben ilmeklerimi attım ve bu sırayı bismillahirrahmanirrahim kenar ilmeğimi örüyorum ve düz olarak sıramı tamamlayacağım. Bu bizim başlangıç sıramız. Ben lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz öreceğiniz örgülerde, atkılarda, berelerde, şapkalarda, dediğim gibi erkek örgülerinde, çocuk örgülerinde, bayan örgülerinde, her türlü örgülerinize gidebilecek harika bir model. Özellikle ben bebek örgülerine çok yakıştırıyorum. Evet, sıramızı düz olarak tamamladık. Bu örgümüzün, modelimizin ilk sırası. İlk ilmeği örmeden boş olarak alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir boş, bir düz, bir boş, bir düz, bir boş, bir düz, bir boş, bir düz. İpim arkada, düz olarak ördüm. Gelen ilmeği boş olarak alıyorum. Düz ördüm. Gelen ilmeği boş olarak aldım. Düz ördüm. Gelen ilmeği boş aldım. Örmeden sağ şişime geçiriyorum.
Düz ördüm. Gelen ilmeği sağ şişime aktardım örmeden. Düz ördüm ve boş olarak aldım. Düz ördüm, boş aldım. Bir düz örüyorum, yine boş alıyorum. Başlangıç ilmeğim örmeden boş olarak aldım. Yine aynı şekilde boş olarak bitirdim. İpim benden tarafta, yine örmeden alıyorum ve düz örüyorum. Örmeden aldım, yine düz örüyorum. Örmeden aldım, düz örüyorum. Örmeden aldım, düz örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Örmeden aldım, düz örüyorum. Bir boş, bir düz. Bir boş, bir düz. Kenar ilmeğimiz ve dönüyorum. Üçüncü sıradayız. Modelimizin üçüncü sırası. Kenar ilmeğimi ördüm. Bu sıra ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimi düze çeviriyorum. Evet, ilmeklerimi düze çevirdim. Önden sıramı tamamladım. Şimdi arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dördüncü sıradayım ve modelimin son sırası. İlmeklerimin tamamını düz örüyorum. İlk başlangıçta yaptığımız işlemin aynısı. İlmeklerimi düz olarak örüyorum.
Evet. Bu sıra modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ise alt sırada örmeden boş olarak almıştım. Bu sıra örerek başlayacağım. Bir düz örüyorum, bir boş alıyorum. Bir düz örüyorum, bir boş alıyorum. Bir düz, bir boş. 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 Bir tane düz, bir boş. Bir düz, bir boş. Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, bu sıra ise yerlerini değiştirdik. Bu sıra kenarda örerek başladık. Yine örerek bitirdik. Arka sıradayım. Bir düz örüyorum. Bir boş alıyorum. İpim benden tarafta, bir düz, bir boş. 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 Bir düz, bir boş, bir düz, bir boş. Yine düzle bitiriyorum. Evet. Bu sıra modelimizin 3. sırası. İlmeklerimizin tamamını düze çeviriyorum. Düz olarak öreceğim.
İlmeklerimi düz olarak tamamladım. Şimdi ise son sıramız. Modelimizin son sırası. Yine aynı şekilde düz olarak öreceğim. Evet. Düz olarak sıramızı tamamlıyorum. Modelimizin püf noktalarını detaylı bir şekilde anlattım. Evet. Şimdi bu sıra ise örerek başlamıştık. Boş alarak başlayacağız. Modelimiz bu kadar kolay ve basit, gösterişli bir model. Evet, örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.